Amerika'nın başkenti Washington'da Sikorsky tipi askeri helikopterle yolcu uçağı iniş esnasında çarpışarak nehre düştü. ABD medyası nehirden 19 kişinin cansız bedeninin çıkarıldığını kaydetti. ABD'nin başkenti Washington yakınlarındaki Ronald Reagan Havalimanı civarında uçakla askeri bir helikopter havada çarpıştı. Kazanın ardından uçakla helikopter donmuş durumdaki ve yaklaşık 7,5 metre derinliği 640 metre uzunluğundaki Potomac nehrine düştü. Uçakta 60 yolcuyla 4 mürettebat, helikopterde ise 3 askeri personelin olduğu belirtildi. Toplam 67 kişi arasından henüz kurtarılabilen olmadı. Şu anda olay yerinde 300'den fazla arama kurtarma personeli ise müdahalelerine devam ediyor ve bu kaza gerçekleştikten hemen sonra ekranlara o kaza anı da gelmeye başladı. Arkadaşlarımız da o görüntüyü ekranlarınıza getirdi. İşte bir yolcu uçağıyla helikopter arasında gerçekleşen kaza tam da bu noktada patlamayı da görüyorsunuz. Bir ışık hüzmesini görüyoruz. Işığın yoğunlaştığını görüyoruz bölgede. Ardından ekranın hemen altında gördüğünüz o ışık hüzmesinde kaza meydana geliyor ve bir helikopterle Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yolcu uçağı çarpışıyor. ABD Başkanı Donald Trump'ın yaptığı açıklamalar fazlasıyla çarpıcı çünkü kulenin bu hatada, düzeltiyorum, bu kazada hatalı olduğunu ifade ediyor ABD Başkanı Donald Trump. Sabotaj mı soruları var. Henüz sabotaj olduğuna dair bir açıklama gelmedi. Fakat bu iddialarda araştırılıyor ABD tarafından, Amerika Birleşik Devletleri tarafından, o bölgedeki yetkililer tarafından. İki farklı açıklama çok önemli. Biri ABD Başkanı'ndan kulenin hatalı olduğuna ilişkin ve yine medyasında da Amerika Birleşik Devletleri'nin 19 kişinin şu anda ilk belirlemelere göre hayatını kaybettiği bilgisi var. ABD İç İstihbaratı FBI da su altı arama kurtarma ekiplerini yönlendirdi. Ancak olay yerinde gölün buz tutması nedeniyle arama çalışmalarının oldukça zorlu olduğu ifade ediliyor. Nehrin uzunluğu ve derinliği de arama kurtarmayı haliyle zorlaştırıyor. Olayın gerçekleştiği Ronald Reagan Havalimanı da bir süreliğine kapatıldı. Şimdi bu gerçekleşen olaya dair haberciler sahada takiplerine devam ediyor. ABD temsilcimiz Yunus Paksoy da kazanın ilk anlarında olay yerinden aktardı neler yaşandığını. Ekranlara taşıyalım.
Bu olay akşam 21 saatlerinde gerçekleşti. Türkiye saatiyle sabaha karşı 05 gibi ve burada yaşanan olayı hemen söylemek gerekirse arkamdaki Reagan Ulusal Havalimanı'na inmeye hazırlanan, artık inmesine saniyeler kalan yolcu uçağı Kansas eyaletinden kalkmıştı. İçinde 60 yolcu ve 4 mürettebat olmak üzere 64 yolcu taşıyordu. Ve ancak bu uçağa, yolcu uçağına yandan gelerek çarptığını gördüğümüz bir askeri helikopter var. Resmi bilgilere göre Sikorsky tipi Black Hawk dediğimiz, yani Türkiye'de Kara Şahin olarak bilinen bu askeri helikopter yolcu uçağına çarpıyor ve hem helikopter hem de bu yolcu uçağı hemen bizim yanımızdaki, yani şu gördüğümüz havalimanı Potomac Nehri'nin dibinde. O Potomac Nehri'ne çakılıyor ikisi de ve ikisi de hem helikopterde hem de yolcu uçağı da şu an konuştuğumuz saniyeler içinde bile suyun altında bulunuyor. En son gelen bilgi şu CNN Amerika'dan. Diyorlar ki henüz şu an burada saat 23.50, Türkiye'de 07.50, daha kurtarılan bir yolcu olmadı. Gerçekten çok trajik bir bilgi, gerçekten çok üzücü bir bilgi ama henüz kurtarılan olmadığını söylüyor resmi yetkililer. Bir sıcak gelişme daha, ordudan yapılan açıklamada Fort Belvoir'dan, yani bu havalimanına yaklaşık 20 kilometre mesafedeki askeri üsten kalkan bu askeri helikopterin bir eğitim uçuşunda olduğu söyleniyor. Akşam saatlerinde zifiri karanlıkta Washington gibi Beyaz Saray hemen benim karşımda, Kongre karşımda, bu kadar yakın olan bir yerde eğitim uçuşu gerçekleştiren bir helikopter nasıl böyle bir kazaya sebebiyet veriyor? Büyük bir soru işareti. ABD Başkanı Trump hemen açıklama yaptı olaydan sonra ve tam olarak bilgilendirildim. Dua ediyorum dedi, Tanrı onları kutsasın dedi. Ancak yeni gelişmeler oldukça bilgi vereceğim dedi. 3 Amerikan askeri vardı bu askeri helikopterde. Bilgiler bu yönde bize ulaşan. Üst düzey bir generalin ya da üst düzey bir yetkilinin olmadığı söylendi. 3 o helikopterde, 64 yolcu uçağında toplam 67 kişi ve şu an bulunduğumuz yerde bile yayın yaparken üşüdüğümüz, içimizi titreten bir hava var ve ben görebiliyorum, su hala donmuş halde Samet. Bu zifiri karanlıkta tabii göstermek mümkün olmamakla birlikte su hala donmuş durumda büyük oranda. Bu donmuş suya çakılan hem 3 asker hem de 64 yolcu 2,5 hatta 3 saattir suyun altında. Bu da tabii bize arama kurtarma çalışmalarının ne kadar zor olduğunu, ne kadar çetin olduğunu, belki de artık kurtarma değil cansız bedenlerini o nehirden çıkarmaya dönüşebileceğini gösteriyor. Ben bir de etrafı göstereyim, buradaki yoğun güvenlik önlemlerini. Burası sadece bizim gazeteci kimliğimizi göstererek girebildiğimiz bir yer oldu. Samet, normal trafiği birçok yerden kapatmış durumda Amerikan polisi ve burada da onlarca polis aracını görebiliyoruz. Burada kimsenin durmasına izin vermiyorlar. Şu ilerideki birçok ışığın olduğu yerde işte o yolcu uçağının, 64 yolcuyu taşıyan uçağın inmeye çalıştığı yer. Şöyle bir hemen göstereyim. Bakın şu polis araçlarının, gördüğünüz park etmiş polis araçlarının hemen önü zaten o nehir. Şu an 67 kişi o nehirde suyun altında bu dondurucu soğukta bulunuyor. Tabii bu son gelen gelişmeyle, son gelen bilgiyle birlikte kimsenin henüz oradan daha çıkarılamadığı bilgisiyle birlikte bu insanların oradan canlı çıkarılması ihtimali de her geçen saniye, her geçen dakika azalıyor diyebiliriz. Ancak burada bir bilgi geldikçe de tabii biz de bu bilgileri paylaşıyor olacağız. Şu an için özetleyebileceğim bilgiler bunlar. Eğitim uçuşunda olan bir askeri helikopter çok yakın bir yerden kalkmış, yaklaşık 20 kilometre öteden. Oradan kalkan bu askeri helikopter, üstünde 3 Amerikan askerini taşıyan helikopter yolcu uçağına çarptı ve gerçekten de son zamanlarda burada gördüğümüz en büyük trajedilerden birine sebep oldu ve 3 saat geçmesine rağmen herhangi bir kurtarılan olmadı bu Potomac Nehri'nden. En son 6 Ocak 2013'te Asiana Airlines'ın 214 sefer sayılı uçuşu San Francisco'da düşmüştü. 3 kişi hayatını kaybetmiş, 187 kişi yaralanmıştı. Ondan önce de 2009'da New York yakınlarında Buffalo'da bir uçak düşmüştü ve 50 kişi hayatını kaybetmişti. Baktığımızda 10 yıldan fazla bir süre geçmiş. En son bu şekilde bir ölümlü yolcu uçağı kazası gerçekleşeli. Ama bunu farklı kılan, eşsiz kılan şey bir askeri helikopterin bu kadar merkezi bir yerde, yani Kongreyi, Beyaz Saray'ı, diğer tarafta Pentagon'u çıplak gözle görebildiğimiz bir yerde akşam saatlerinde zifiri karanlıkta bir askeri eğitim uçuşu gerçekleştiriyor olması ve görüntülerde de görüyoruz gerçekten bodoslama yolcu uçağının orada kuyruğu gibi görünüyor ama yani bildiğiniz gövdesine daldığını görüyoruz. Oldukça tuhaf bir kaza. Nasıl gerçekleşti, neden gerçekleşti öğrenmemiz gereken bir kaza. Bir de 3 asker var bu helikopterde. Bu askerler yeni mi başlamıştı göreve? İlk kez mi kullanıyorlar bu helikopteri? Ne tür bir eğitim uçuşuydu? Neden eğitim uçuşu burada bu kadar yoğun bir sivil havacılığın gerçekleştiği yerde oldu? Onları da bilmiyoruz. Hatta o kaza görüntüsüne baktığımızda Sadece vurulan uçak yolcu uçağı değil, bir de kalkan uçak olduğunu görüyoruz. Burada yani benim mesela şuranın hemen ötesinde sürekli gittiğim bir park vardır. Bütün uçuşları görebildiğiniz, yani buranın hemen öteki tarafı. Çok güzel bir park Washington DC'de. Oradan hani uçuş kalkışları insanlar izlerler. Orada hani her dakika bir uçağın kalktığını, her dakika bir uçağın indiğini görürsünüz. Böylesine yoğun bir yerde eğitim uçuşu niye yapıldı? Hala insanların akıl sır erdiremediği noktada bu.
Şimdi Yunus Paksoy'un aktardığı bilgiler fazlasıyla önemli ama bir diğer önemli konu da Rus medyasında yer alan bir haber. Arkadaşlarımız da o son dakikayı paylaşsın. Uçakta buz patencisi olan iki, yani bir Rus çifte iki Rus da bulunuyordu şeklinde bir son dakika gelişmesi bu ve önemli de bir iddia Rus kaynakları tarafından, Rus medyası tarafından ortaya atılan, çünkü gerçekleştiğinde uçak sonuç itibariyle Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yaşanan süreci biliyoruz ve o tartışmaları da fazlasıyla hakimiz. Bu noktada ne anlama geliyor ve ne anlatıyor bize bu durum soracağız. Konuklarımız var. Stüdyomuzda Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doktor Cihan Günyel. Hoş geldiniz Cihan Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Kaan Bey.
Teşekkürler. Çevrim içi olarak da konu yayınımıza katılan dış politika analisti Erhan Yıldırım ve Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Şuay İlhan Açıkalın bizlerle birlikte. Erhan Bey hoş geldiniz. Şuay Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Kaan Bey, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. Boston'dan selamlar.
Çok teşekkürler. Boston'dasınız siz şu anda Erhan Bey, değil mi?
Boston'dan selamlar Cihan Bey'le Suay Bey. Evet, ben Boston'dayım şu anda.
Sizinle başlayayım o zaman, bölgede olduğunuz için sizin elinizdeki bilgiler neler?
Hemen istersen
ABD medyasında yer alan bilgiler. Bir de tabii ki çok önemli bir detay. Uçakta iki, yani bir Rus çiftin, iki Rus vatandaşının da bulunması. Erhan Bey.
şöyle aslında bunlar muhtemelen Rus asıllı olabilirler. Ama Amerika buz patenti takımı var bu uçakta. Amerika Buz Patenti ekibi, yani Amerika devletinin ait olan bir milli bir takım var. Buz patenti ekibi var. Onun belki şeylerinden birkaç tanesi Amerika Rus vatandaşı olabilir. Biliyorsunuz Ruslar bu dünyada bu sporlarda çok şeydir, bayağı iyilerdir. Ama son aldığım bir bilgi var.
Tabii.
Bu hattın açılmasında, yani Yunus da söyledi, çok yoğun bir bölge burası.
Bu hat, bir tane hat açılmış yeniden. 5 tane hat varmış, pardon 4 tane hat varmış uçağın iniş rotaları ile ilgili. Bir tane daha yeni bir hat konulmuş. Uçak inmesi için kongrede ve senatörde bunlar konuşulmuş, izinler verilmiş. Çünkü Washington'un üzeri devamlı özel yerler bulunduğu için aynı Ankara gibi düşünelim. Oraya bazı uçaklar o hattan geçmiyorlar. O yüzden bu hattın sebebiyet mi verdi diye konuşuluyor. Aslında bu uçağın buradaki rotasındaki eğer bir yanlışlık var mı diye konuşuluyor. Ama bunun ötesinde bir de eğitim uçuşu yapması sorulan sorulardan bir tanesi şu anda. Bu rotanın acaba o eğitim uçağıyla yapılacak olan alanda, zaten bundan 3 saat önce biz ilk söylemiştik. Burası askeri üste çok yakın olduğu için daha önceki görüntülere baktığımız zaman alt, yani uçağın biraz daha aşağı bölgesinden helikopterin devamlı hareket halinde devamlı kullanıldığını gördük. Fakat burada helikopterin üzerindeki TCAS sistemi çalışıp çalışmadığı ile ilgili konuşuluyor. TCAS uyarı sistemi eğer var olmuş olsaydın her iki tarafta, yani çok ünlü bir uzmanla da konuştum bir iki saat önce, askeri uzmanımızla, Black Hawk dediğimiz bu uçakları, helikopterlerin çok donanımlı olduğunu ve asla böyle bir şeye karşılık da
Peki.
bir vuruşun olmaması gerektiğini söylüyor.
Peki.